Tabii normalde e, tatlı hep en son yenilir, tüketilir ama biz bugün tavuk göğsümüzü ilk önce yapalım dedik. Tatlıyla başlayalım, her şey tatlı ve güzel olsun.
Tatlı tatlı gitsin.
Hemen orijinal tavuk göğsü için malzeme listem: bir kilo süt, bir bardak un, bir bardak şeker, yüz yirmi beş gram tereyağı, iki yüz gram tavuk göğsü, bir paket vanilya, üzeri için tarçın. Şimdi önce ben sütümle başlamak istiyorum.
Tabii buyur.
Sütümü tencereye alacağım. Kübra yine tenceremi ısıttı.
Aslında bunun bir gece önceden de yapılması daha güzel bence.
Şimdi biz ilk tavuk göğsünü yapıyoruz ki e, yine de e, beklemiş gibi olsun, dinlenmiş gibi olsun.
Tabii tabii dinlensin, beklesin diye. Ama normalde onu bir gece önceden daha lezzetli oluyor tabii ki de.
Kübra çok sık yapıyor.
Dedi. Evet.
Bir, bir bardak unumu ekledim.
Alayım şekerini de oradan.
Bir bardak şekerimi de ekledim. Şimdi karıştırarak kıvam almasını sağlıyoruz. Karıştırıyoruz çünkü topak olmasını istemiyorum. Gerçi çırpacağız ama yine de topak kalmasın. Vallahi Kübra, e, tavuk göğsünü seviyorsun biliyorum.
Evet severim.
Ama ben bugün izleyicilerim için orijinal tavuk göğsü hazırladım. Nasıl mı hazırladık orijinal tavuk göğsünü?
Bilirsin.
Bu arada Kübra çok güzel tavuk göğsü yapar.
Bak burada.
Bakın e, samimiyetle <laughs> söylüyorum. E, ben ne zaman bana gelse e, abla bir şey istiyor musun? Tavuk göğsü yap diyorum. Gerçekten çok güzel yapıyor.
Ama ben içine mesela kaymak bırakmayı çok seviyorum.
Kübra kaymak bırakmayı <laughs> seviyor.
<laughs> Kaymak.
Kaymak da bırakabiliriz ama biz bugün tereyağı kullanacağız.
Çok lezzetli.
Ee, şimdi orijinal tavuk göğsüne gelelim. bir kilo süte iki yüz gram tavuk eti kullanacağız. Göğüs eti kullanacağız. Ama biz bunu dünden tavuk göğsümüzü pişirdik. Yani bunun için biraz e, tavuğu önceden pişirmek gerekiyor. Çünkü o tavuk kokusunun e, kalmasını istemiyoruz. Tavuğu pişirdik ama bitmiyor. Tavuk göğsünü yapacağımız ana kadar e, sürekli suyunu değiştiriyoruz. Döküyoruz, soğuk su ilave ediyoruz. Döküyoruz, soğuk su ilave ediyoruz.
Ki suyun soğuk olması gerekiyor değil mi?
Suyun soğuk olması gerekiyor. Şimdi ne oldu? Yani şöyle bir kokluyorum. Nötr bir koku. Çünkü hiç tavuk kokusu yok. E, dünden beri sürekli suyunu değiştirdik. Geldik gittik, geldik gittik. Birazdan tavuk göğüslerimi de ilave edeceğim.
Bak ben bugün ne geldi aklıma? Sen orada onları tanıtırken hediyeleri dedim ki aslında ablam bana geldi iftara iki defa.
Ne geldi?
Şimdi ben bir türlü gidemedim. Bugün ne yapalım dedim. Bugün aslında sen beni iftara dışarıya götür.
Ah, Allah'ım ben nasıl unutmuşum.
Hep ev ortamı beni.
Benim bugün benim bugün restorana gitmem gerekiyor.
<laughs>
Bu arada şuradan hemen e, bunu da belirtmek istiyorum. E, izleyicilerimize iftar hediyesi veriyoruz ya. O restoranda bir araya geliyoruz. İnanılmaz keyifli sohbetler oluyor. Buradan böyle bütün izleyicilerimi de öpüyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben bugün restorana gideceğim. İşim çok, sana da gelemeyeceğim bacım, kusura bakma.
Canın sağ olsun. Benim iftarım, yemeğim, her şeyim hazır zaten. Ben yapıyorum.
Evet hanımlar, tavuk göğsümüz kıvam aldı. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen o hazırladığım, soğuk sudan geçirdiğim tavuk etlerimi ilave ettim. Karıştırmaya devam ediyorum. Tabii böyle bütün bütün kalmayacak. Çünkü birazdan biz bunu rondodan geçireceğiz. Blender'dan geçireceğiz. Şimdi bir dakika daha kaynatıyorum. Sonra hemen ocaktan alacağım. Vanilyasını ilave edeceğim. Tereyağımızı ilave edeceğiz ve üç dakika blenderlayacağız. Sonra doğru cam kaba. Vallahi bacım, ah ne kadar isterdim bu akşam <laughs> seni iftara almayı. Şimdi ben hemen ocağımı kapatıyorum. Şöyle alıyorum. Uf, çok da sıcak. Ocaktan aldık ve hemen bir paket vanilyamı ilave ettim. Tereyağımı ilave ettim. Şöyle bir karıştırıp hemen blenderıma doğru gidiyorum. Hazır mısın? Valla şu an böyle o kadar güzel kokuyor ki. Blenderlayacağız. Hadi bakalım. Evet. Şöyle sana bıraktım. Bacım bu cam kabımızı sudan geçirdi. Sudan geçiriyoruz çünkü yapışmasını istemiyoruz. Şöyle hemen tavuk göğsümü döküyorum. Sanki biraz yandım. Hayır hayır, gerek yok. Şöyle de aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.